Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük bir vlog çekiyoruz. Öyleyse hemen günlük vlogumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk günlük vlogumuzdaki ilk öğünümüz genellikle yani kahvaltı yapmak olur biliyorsunuz ki. Öyleyse ben hemen kahvaltımı yapıp geliyorum. Çünkü size kahvaltımı yaparken göstermeyeceğim. Çünkü canınız çekebilir. Çekmese bile <laughs> göstermeyeceğim yani arkadaşlar. Kahvaltımı hemen yapıp geliyorum öyleyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size günlük vloga devam ediyoruz ve size iki tane sürprizim var.
İsilik mi oldun? Ben bu arada geldim.
Bakın arkadaşlar, her yerim böyle.
<laughs> Bacaklarında, şu kolunda var mı?
Kolumda azıcık ama çok az.
Şu bacaklarında falan her yerinde var.
Bacaklarımda falan var işte. Şimdi birinci sürprizim, sesim zaten duydunuz, <laughs> Zeynep var yanımda. Vlogda canım sıkılmasın diye Zeynep var. Kameraman. Bazen çıkar videoda. Sonra bir de size büyük bir sürprizim var. Biz 2-3 gün önce, evet, sürpriz ben söyleyeceğim.
Havuz kurmuştunuz.
Havuz kurmuştuk.
Ama arkadaşlar bakın havuzun suyu çok kirlendiği için işte silik gibi bir şey olmuş.
Havuzun suyu biraz kirlendiği için böyle oldu. O yüzden bugün kaldırıyoruz. Kaldırırken videoyu çekeceğiz. Zeynep de yardım edecek. Zeynep'e ev işi yaptıracağım.
Beni de göstermek ister misin?
Evet.
Al kamerayı. Merhaba.
Bakın saçlarına arkamdan. Balık sırtı örmüş annesi.
Allah.
Evet, çok güzel.
Ver bakalım kamerayı.
Şimdi balkona gidiyoruz. Hadi yolculuk balkona.
Evet gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz boşaltıp gelelim. Havuzumuz böyle küçücük bir şey.
Sonra da boşalttığımızı da gösteririz.
Boşaltıp gelelim birazcığını. Çünkü çok uzun sürer video zaman. Evet. Boşaltacağız. Bunlarla boşalt. Bu arada arkadaşlar bu çok iyi su savaşı aleti oluyor. Böyle bakın. İçine suyu dolduruyorsunuz. Çok güzel. Bol bol doldurunca tabii bol bol oluyor. Neyse tamam, biz biraz boşaltıp gelelim.
3.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hiç boşaltmadık neredeyse şu an. Hiç boşaltılmış gibi durmuyor ama biraz derin. Şuradaki gideri kapağını açtık. Hatta kapağını göstereyim. Kirlenmiş kapak. Kapağını açtık daha kolay gitsin diye. Şimdi işte içine boşaltıyoruz. Evet, şimdi iyice şey yapıyoruz.
Ben de geliyorum.
Zeynep de yardım ediyor. Sonra da alışıyorsun. Ben şu an alışıyorum.
Tas benim.
Hayır. Hayır bana ne?
Tas benim.
İyi al.
İlla pompalattıracak ha.
Ay su varmış içinde. Üzerime gelirse gene olduğum gibi olurum.
Evet, balkonu yıkıyoruz gibi bir şey oldu. Üzerim. Üzerine gelmek gerekiyor.
Üzerime gelirse çok kötü olur.
Ya bence şey yapalım. Birimiz bunu böyle kaldırsın mesela, ben sen de dök.
Tamam sen kaldır.
Öyle daha hızlı gider.
Bekle ben hazırlarım.
Hah.
Aha gidiyor. Bırak sen şimdi.
Dur dur buldum. Sen bir havuzdan çıkıver.
Bir daha yap tabii. Şey yapayım.
Dur onu bir bırak.
Bekle dur.
Onu bir bırak, çok iyi bir fikrim var. Havuzdan çık.
Arkadaşlar.
Şuraya gel. Şu bidonu al eline. Ben böyle kaldıracağım, sen de bidonu araya sıkıştıracaksın. Şu topraklı yere koyacaksın.
Bir.
Azıcık daha yükseğe ittir.
Ama olsun olmuyor.
Biraz daha ittir bu tarafa doğru. Köşeye. Batmayalım mı? Al bak, faydası oldu. Ay.
Evet. Bu havuzu boşaltmak yarım saatimizi hatta yarım saat değil de bir iki saatimizi alacak.
Duruyor. Ben buldum. Kapağını açıp yapacağım.
Yani bir zahmet öyle yap.
Sen öyle mi yapacaksın?
Evet arkadaşlar şu an yapmak uğraşıyoruz.
Ay. Arkadaşlar biz bayağı bir azaltıp neredeyse bitecek duruma getirip geliyoruz. 2 saatimizi alabilir, o yüzden canımız sıkılmasın. O yüzden biz hemen yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bakın havuza.
Boşalttık.
Evet havuz bu şekil. Ben anneme dedim içine oyuncak falan, hatta içine yastık koyalım, ben burada uyuyayım falan dedim. Burası serin oluyor, balkonya dedim. Çünkü burada uyutmuyor. Orada niye uyusun o zaman, değil mi? Çok saçma benim gibi. Bir de bizde perde olmadığı için ya da cam falan olmadığı için sinekler geliyor. O yüzden burada uyuyamam. Böcek falan bile geliyor.
Ben kendi evimi göstereceğim. Hayır bekle. Senin gösterdiğin yer değil de bekle. Kameradan. Şu cam. Şu.
Evet orası. O gösterdiği yer. İşte öyle.
Evet.
Havuzuma hasret kaldım. Havuzuna hasret kalan bir annenin izdırabı. Neyse artık bugün de canımız sıkılacak. Yüzemeyeceğiz. Canımız sıkılıyor.
Ama isilik olmuşsun çok kötü.
Boynunda bile var yani çocuğun.
Neyse işte öyle. Bugünümüz de böyle geçiyor. Akşam yemeği falan yiyeceğiz. Onu yemeden önce biz video falan bakarız. Olmazsa bir yerlerden. Ya da televizyondan dizi falan izleriz. Mucize Doktor yoksa Bay Yanlış var. Neyse o zaman biz gidelim, ne aktivite yapacağımızı bulalım, kararlaştıralım. Onu yaparken azıcık size ipucu veririz. Neyse hadi abi. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'e <laughs> çekiyor şakası yaptım. Ama çekmiyordu o sıra, şimdi başlattım. Aa, şaka. Kandı o da hemen. Aa, aa. Evet arkadaşlar, şimdi can sıkıntısından dondurma yedik. Bu arada canınız çekmiyor İnşallah. Adam yok.
Ben dondurma almak isteyim. Alamıyorum.
Salona gidelim, bir şeyleri zaten yiyelim. Aşk-ı Memnu var. Aşk-ı Memnu. Memnu.
Evet arkadaşlar, şu an Bay Yanlış izliyoruz. Normalde ben Bay Yanlış yine sevmiyorum. Konusu o kadar düzgün değil ki.
Bak şimdi ben bildiğim kadarını anlatayım. Belki yanlış biliyorumdur. Şimdi bir tane böyle kız var.
Hı hı.
İlk izlediğimiz yerinde böyle şu Özgür'le tanışıyor bu kız. Sonra
Kendi tut kamerayı, kendin anlat.
tanıştığı için hiç memnun olmuyor.
Ama bence yakışıyorlar.
Sonra evet. Sonra bir gün işi düşüyor buna. Sevgili arıyor kendine. Birine aşık oluyor.
Kime?
Onu şey yapıyor.
Birine aşık olmuyor. O Serdar doktora aşık olmuyor.
Aşık olmuyor ama
Arkadaşları onunla buluşmasını istiyor.
ha işte ondan.
Çok karanlığız şu an.
İşte öyle. Sonra onun yüzünden bakıyor. Bunlar şey ediyor.
Neyse arkadaşlar, biz birazcık izleyip gelelim. Arkadaşlar <laughs> şimdi dondurmamız da bitti. Gösterebilsem mi? Ve hala bayan.
Metal dişime sürttürdüm. Kötü bir ses ve iğrenç bir şey oldu.
Bu şekilde ve arkadaşlar ön moddayken Ecrin yaklaştırmaya çalıştı ama olmuyor öyle şey. Ön moddayken. Anlıyor musun Ecrin?
Sen de denedin. Sonra olmadığını sen de fark ettin.
Evet. Ama önceden de denemiştim ben.
Ama şimdi niye denedin o zaman?
Bilmem.
Arkadaşlar başka bir şeyler getirelim yiyecek ya. Açız. Bu krakerler. Aslında videomuzdaki markalar. Azıcık kalmış. Yiyelim dedik. Diğerinin hepsini biz yedik.
Bıraktın yani. Gerçekten mi? Ne yapacağız? Kim olur? Bu teşekkür etmek falan yetmez. Bir şey yapmak lazım. Yapacaksın zaten. Baş başa mineralli su içeceksiniz. Niye? Öyle o şekilde ikna edebildim yani. Ha, benim adıma gittin, anlaşma yaptın Haydar'la, öyle mi? Ne yapsaydım canım? Ben mi bizzat girişseydim o şahesere? Ben mi temizleseydim yani? Hayır, bana dua et. Yemek yemek falan istiyordu sende. Ben hani sıkı bir pazarlık yaptım. Mineralli suya kadar indirdim onu. Sağ ol. Gerçekten. Bu arada yani içimden çıkanları...
Evet arkadaşlar şimdi odasına geldik.
Kapıyı örtmeyi.
Şimdi ise video izleyeceğiz. Burası benimdir.
Hayır benim.
Hayır ben kaptım.
Benim.
Oturdum.
Hayır.
Evet arkadaşlar şimdi video izlemek için ben niye konuşuyorum? Sen hiç konuşmuyorsun.
Bilgisayardan izleyeceğiz ama arkadaşlar. Video çekerken aslında şu an yapabiliriz ama telefondan yapıp ama ben bilgisayardan izlemek istiyorum.
Öyle yapalım. Hayır ya.
Ben bilgisayardan izleyelim ya.
Şimdi arkadaşlar açıkçası biz canlı yayın yapmak istiyoruz.
Ama 10.000 abonemiz yok.
Veya 1000.
1000 abone olunca yapılmıyor. 10.000 abone olunca yapılıyor galiba.
Arkadaşlar lütfen bizi destekleyin.
Bize biraz abonelik kazandırın. Arkadaşlarınıza falan söyleyin. Abone değilseniz kendiniz abone olun. Ki canlı yayın yapalım. Canlı yayın yapınca daha eğlenceli oluruz.
Evet herkes yorum yazar ve yorumlarınızı okuyabiliriz. Yorum da yazabilirsiniz.
Çünkü bizim aynen
Şu an soru cevap videosu yapacağız zaten. Ama
yorumlarımız açık zaten. O yüzden yorum yazabilirsiniz.
bu arada sen şeyin yorumunu açtın mı?
Evet açtım. Okey. Easy easy. Of hadi gelsene artık bilgisayar.
Bilgisayar geldi. Senin kafan nerede? Ha.
Ama bir dur artık. Şunlar olsun.
Yüklendi bile.
Hı, tamam hepsi yükseldi.
Allah'ım ya yükseldi. Evet arkadaşlar o zaman biz bir şeyler izleyip gelelim. Evet arkadaşlar şimdi yalnız kaldım. Ecrin bana ve kendisine su getirecek. Ben de YouTube'a giriyorum şu an. Snapchat'ten aldım korkunç mesaj. Sezin Karameşe izliyoruz biz çoğunlukla ama şu anlık öyle izlemeyeceğiz. Şimdilik böyle komik videolar izleyeceğiz. O yüzden şey çıkaralım.
Merhaba, <laughs> videodayım. Bak şunu izleyebiliriz Ecrin. Şimdi ne izleyelim? Evet.
Dur bir yukarı çık biraz.
Ona göre izlemedim sen bunu.
Hayır.
Ben izledim. O kadar güzel değil. Bunu söyleyeyim.
Hayır.
Açalım mı?
Bilmiyorum.
Tamam açalım arkadaşlar. Şimdi o zaman biz video izleyip gelelim. Evet.
Geldim. Allah'tan çok büyük bir bardak değil.
Evet, ne izliyoruz?
Böyle bir şat bardağı gibi.
Evet, ne izliyoruz? Videodayız.
Bugün Asian izliyoruz.
Bir şot bardağı gibi. Oha!
Şimdi arkadaşlar sirke içiyor. <laughs> Bunu bir baştan yapalım. Bak bana ne olmuştu biliyor musun? Annem ıhlamur kaynatmıştı. İçine elmaymış. Böyle birkaç tane şey koymuştu. Elma ve tarçın gibi bir şey. Ondan sonra Arda'yla böyleyiz. Bardak şu kadar desek biz şurasına kadar içtik.
Elma sirkesi mi koymuş içine?
Hayır, elma. Pişirmiş, onun suyu mudur nedir artık. Her şeyini koymuş. Arkadaşlar şimdi
Bilgisayarı kapattık. Yeterince izledik.
evet, Allah ben 3.30'da gideceğim, 15 dakika sonra.
Arkadaşlar ben günlük vlogda daha başka ne yapabilirim Zeynep gittikten sonra bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu da çarşıya çıkacak bugün ve çarşıda da çeker belki çok az.
Hayır çekmem.
Ama aşırı az.
Bilmiyorum. <laughs> Düşünmüyorum.
Arkadaşlar YouTuber olmakta en zor sıkıntılı yer. Eğer çarşıya gidiyorsunuz ve gireceğiniz yerde evet
Mağazaya girdiğinizde gizlice çekmek. Ay çok stresli olur.
sen de mi denersin?
Ama belki orasını videoya katmam. Ama belki bir çekmeyi denerim, katmam belki. Belki katarım.
<laughs> Kamerayı arkaya alman lazım veya kendine çevir, kendine çevir.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum artık o senin sorunun. Ama arkadaşlar bence çarşıya girdiğin an evet arkadaşlar çok az çekebilirsin.
Bam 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 bam.
Oraya ekleyebilir.
Bam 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 bam.
O sıkıntılık değil. Bir de insanlar sana böyle bakıyor ya.
Bam bam bam. <laughs> Aynen, ben onun için utanırım.
Sonra ben YouTuber'ım, kanalıma abone olmayı.
Evet. Saçımı açayım mı?
Aç, aç, aç.
Hayır dur.
Çok hazırım ben.
Çarşıya giderken açacağım. Gitmeden önce. Çarşıya giderken daha.
Siz saat kaç gibi gideceksiniz?
Bize sen gidince gideriz. O zaman.
Oh my god.
O zaman gideriz. O zaman gideriz.
Videodayız. <laughs>
Öf tamam. Arkadaşlar canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor benim çok çok canım sıkılıyor. Çok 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 canım sıkılıyor. Sabitledik kamerayı. Çok canım sıkılıyor. Yar yar yar. Öf, kulaklıklar da. Oh no.
15.
Arkadaşlar bu arada ASMR çekerken böyle yaptım.
15.
Ha, kulaklığı takmadım.
Evet. Hiç kimse fark etmedi.
Kesinlikle.
Şimdi arkadaşlar
Canımız sıkıldı. İp atlasak mı ki acaba?
Messenger'dan Ecrin Çoban'a yazdık.
Yazmadık.
<laughs> Şaka. Ben yazdım ama.
Arkadaşlar sonra sildik hemen.
Ben kendi telefonumdan
Ben yazmak istemedim, bu yazdı.
yazmadım. Soruyu sordum. Orada hazır sorulardan <laughs> yazmadım.
Çekil. Çekil bir.
Kulaklığı ip atmayı denemeye çalışan ilk insan.
<laughs> Yeniden. <laughs> Burada bak. Şöyle atlarken videoyu durduracaksın, tamam mı? Ondan sonra atladıktan sonra yeniden başlatacaksın. 1, 2, 3. <laughs> Ya git abi. Arkadaşlar bakın.
Ben de şunu istiyorum. Şunu ben.
Ben bunu.
Hayır. Misafirim.
Dinozor nerede? Dinozor benimdir.
Hayır. Sen de 3 tane oluyor.
Sen bunu al.
Ver.
Sen böyle seninkiler ikize benzemiyor mu?
Kamerayı tut bakayım bana.
Bakın. Benziyorlar bence biraz şu ikisi.
Bilmiyorum.
Bu dinozor.
Şu an kendim gözüküyor muyum?
Evet. Al. Ver ben takayım. Ver tutayım bir. Ben taktım zaten.
Ay dur kız.
Ba. Arkadaşlar Nazilli dışarısını gösterelim.
Bakın arkadaşlar şurası yol tarifi ediyor falan fıstık.
Hava çok sıcak.
Ama arkadaşlar sabah rüzgar bir vardı. Görmeniz lazım. Çok kötü rüzgar var diyor. Evdeki her şey uçuştu. Halılar gitti. Pet şişelerin hepsi gitti. Her yere dağıldılar böyle. Ben gidiyorum artık dediler. Herhalde oldu.
Ba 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 ba.
Şunu yapabilir misiniz arkadaşlar şimdi? Bakın sağ elimle şu sadece parmağımı şurada. İyi. Ama bakın.
Ne yap?
Aha da bunu yapmaya çalışıyorum. Sol elimi daha kolay yapıyorum.
Diğerimi. Bence oluyor. <laughs> Birazcık.
Solla mı yapıyorsun sen de? Okey. Ben de solla yapıyorum.
Şeyi yapabiliyor musun? Bunu. Ben yapamıyorum.
<laughs> Bak yaptım yaptım yaptım. Hey yaptım.
Serçe durmuyor yerinde. Neyse.
Peki şunu yapabiliyor musunuz? <laughs> Ne göstereceğim.
Oh. Görüyorsunuz bu dili. Evet, bu dili de görüyorsunuz. Arkadaşlar Zeynep gidiyor. Çarşıya gidiyor.
Sen de gideceksin.
Çarşıya gidiyor arkadaşlar.
Bu sana çok kötü gidersin.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar, gidiyor. Git. Hep. Evet arkadaşlar, şimdi ben çarşıya gittim. Çarşıdan geldim, yemeğimi yedim. Yemeğimi zaten çarşıda yedim. Şimdi anca gelebildik. Hatta saat kaç? 8.30 saat. Evet, anca falan geldim işte. Yemeğimi falan anca yedim. Yemiştim. İşte zaten yemeğimi yerken falan çarşıda çekmeyecektim. Zaten çekemezdim de. İşte öyleydi arkadaşlar yani. Öyleydi. Evet, öyleydi. Neyse, videomuz burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şu an biraz ama saat 8.30, daha çok uykum yok. Arkadaşlar belki aşağı, evet büyük ihtimal şimdi aşağıya ineceğim. Aşağıya indikten sonra çekmem. Çekerim belki uyumadan tam önce falan. Ama bilmiyorum, çekmeyebilirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Çekersem yeniden gelirim. Çekmezsem artık bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.